Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün sizlerle birlikte turnuva oynayacağız. Turnuva oynamadan önce hemen şu girelim. Evet arkadaşlar, reklamı izleyip geldim. Ee, bakalım hangi rakipler gelecek. Hmm. Hazırlansın turnuva. İki kez oynayacağız bu arada turnuvayı. Hem zümrüt de kasmış oluruz birinci falan olursak. Çünkü ligimiz inanılmaz zor, göstereyim size. Yani zor derken bir tane rakip var işte, Akrep Kral gördünüz. Çok maç kaybetmişler onlar ama şey, böyle karakterleri çok yüksek. Benim karakterim e, max seksen iki buçuk gücünde. Şu Payıksao'yu da tamamlayacağız. Bu video efsane bir karakter paketi açacağız arkadaşlar. Niye başlamadı bu maç? Bot attı. Acaba neden? İlk maçımız botla olacak arkadaşlar. Niyeyse. Şunu şöyle çekelim. Özel kullanmayacağım bota. Düşünsenize turnuvanın hepsinde bot atıyormuş. Ne gülelim. En azından misi olmaz ama kasma olur birazcık. Botlarda misi olmuyor ya. Ha, bak misilerde de, ay, botlarda da değişik bir. Arkadaşlar botların yenmenin bir taktiği var. Öyle değil yani. El çabukluğunuzla alakalı. Şimdi göstereceğim arkadaşlar. Topu bana ver. At, tamam. Arkadaşlar hani topu aldım ya. Hemen büyük kafa yaptı. Şimdi topu alacağım. Birazdan göstereceğim. Ya bakın arkadaşlar. Böyle geldik. Arkaya zıpladık. İleriye geçip vurduk. Bakın bir daha yapacağım aynısını. Tekrar iyice bakın. Botla, botları öyle kolaylıkla yenebilirsiniz. Bu olmadı. Çok zor durumda kalırsam özel kullanacağım turnuvada. Yani çünkü elması alıyoruz da özel güç kullanırsak o aldığımız elmaslar boşa gider. Bu arada Şampiyonlar Ligi birde bin elli elmas veriyor. <laughs> Şampiyon olursak veya ikinci olursak arkadaşlar mega paket açacağım. Sevmiyorum mega paketi ama ben şu efsanevi karakter paketi minileri seviyorum. Ben şöyle bir şey yapayım da. Çünkü şimdi turnuvadayız falan. Eleniriz. Yani mecbur kullandım. Bir buçuk elmas falan gitti. Bot küfür edebiliyor muydu arkadaşlar? Ben üç parmağa geçelim.
Üç parmak oynamak da böyle kolay oluyor. Ve zevkli de oluyor sanki. Arkadaşlar ben mobil oyuncusuyum. Zaten fark etmişsinizdir. Şimdi ikinci maçımıza girelim. beş zümrütümüzü aldık. Çok güzel. Oho. Dur şunu bir basalım. Neyse. Niye bastım ki ben? Bir şey olmaz ya. Üç maç bizi götürür gidebilirsek. Şimdi yine bot atıyormuş, ne gülerim. Bir bağlanamadın ha. Oha, ne oluyor? Niye bot atıyorsun sen ya? İkide bir bot atıyor arkadaşlar. İnternet tüm maçlarımı da yenmişim. Niye geliyor acaba? Bu arada bot olduğunu nasıl giyindiğinden ve karakterinden anlıyorum birazcık da. Bir de özel güçlerinden falan anlıyorum. Böyle on, oynayışından da çok anlaşılıyor. En çok oynayışından anlaşılıyor bana göre. Bu arada dört dakika olmuş. dört dakikadır botlarla boğuşuyoruz. Arkadaşlar şöyle bir kırk beş elmas verse ne güzel olur değil mi? Arkadaşlar bir de e, yarın sezon kasma videosu gelecek. Hani o uzun videolar var ya, yarım saatlik falan. Ondan gelecek arkadaşlar. Sezonumuzu kasacağız. Ee, ben de sezonda otuz üç galibiyet, beş mağlubiyet, bir beraberlik almışım. Ya bence iyi. Bizim bir tane kulübümüz var biliyorsunuz ki. Sabotaj diye. E, üç yüz otuz ikinci sıralamada. Gelebilirsiniz. E, T F'niz yetmiş bin olsun, ben sizi alırım kulübe. Ama yetmiş bin olursa, yani öyle düşük, çok düşük T F'niz varsa gelmeyin. Çift golü bakın atmaya çok uğraşacak çift golü. Çünkü çift golü anlıyor ya, algılıyor. Oynadığından daha iyi oynuyor çift golde. Bu arada her videomda selam verdiğim kişilere yine selam veriyorum. Yine Sefa'ya ve takım kaptanımız Salih'e de selam, selam söylüyorum. Gösteririm birazdan kulübü. Aktifiz. Gelebilirsiniz. Son bir oyuncu hakkımız var galiba. Yani işte anladınız.
İkinci maçımızı da yendik. Ama bot geldi hep. Aldık on zümrütü. Bakalım kim gelecek. Acaba interneti mi kötü? O yüzden mi bot atıyor? Turnuva boyunca hiç botla yine bot attı ya. Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar kesinlikle V P N kullanmıyorum. Zaten nasıl kurulduğunu falan da hiç bilmiyorum. Ya V P N'i ben daha önce biliyordum ama kurmayı bilmiyorum işte nasıl kurulduğunu falan. Yani siz biliyorsanız kullanın çünkü sezonda işinize yarayabilir herhalde. Öyleymiş. Lan numaranız görünüyor. Arkadaşlar herhalde yazmazsınız numarayı. Zaten yazarsanız da karşınızda. Göründü numaralar ama bir şey olmaz diye düşünüyorum herhalde. O kadar turnuva gelmişiz. WhatsApp'ı sileceğim artık. Ya. Çok güzel. Evet, beşinci golümüzü de attık. Bence bu maç da bizim. Ama finaldeki lütfen gerçek rakip olsun Masamo. Yani <laughs> sanki duyuyormuş gibi konuşuyorum ha. Bu arada ikinci turnuvayı da burada oynayacağım. Yani böyle uzun bir gameplay video olacak. Sezon kastım videoda yarın gelecek. Yarın bir yüz yüz otuz puan kasarız. Yine tabii ben şey kasarım da yine ayrıyetten. Zümrütlerimizi harcarız. Maçın oyuncusu bugün ikide kırmızı yedim. Ya ben maçın oyuncusunu oynuyoruz falan ama o gün çok kar etmiştik. Yani bildiğiniz hiç kırmızı yememiştik neredeyse. Ben mega paketten çok arkadaşlar e, efsanevi karakter paketi seviyorum. Mega paketi böyle sevmiyorum. Ama sizin için bir tane açacağım şampiyon olursam veya ikinci olursam. Bu arada yarı final maçını da kazandık. Finaldeyiz şimdi. Evet, reklam geldi.
on beş zümrüt benim. Şimdi bu sandık da benim olacak inşallah. Hadi gerçek bir rakip getir, böyle zorlayacak bizi. Maçlarını yedi dört, dört üç, dört sekiz, dört yenmiş. Yok, iki bir yenmiş ilk maç. Bakalım bot mu gerçek rakip mi? Allah'ım ya. Niye bot gönderdi? Neyse, işimize <laughs> gelir. Elmasımızı alacağız. Herhalde yenemez. Bu arada gördüğünüz kupamız hanemize yazıldı. kırk iki kupa olduk. Ama ligde hala birinciyiz. Ben birinciyim. Ligi bırakmayı düşünmüyorum. Asla, hiçbir şekilde. Bir de şu yeni taraftar etkinliği geldi ya. Onda efsanevi karakter paketini alıp bırakacağım. Çünkü arkadaşlar yani öyle çok kasmak istemiyorum taraftar. Puan kasayım da taraftar, ben gerek duymuyorum taraftara. Ee, işte gerek duymuyorum taraftara arkadaşlar ama etkinlik kasılan taraftara, yoksa yani ben de taraftar kasmayı seviyorum. Ama böyle benim böyle tamamlayabileceğim etkinlikleri yapıyorum ben genellikle taraftarda. Puanda mega paketi almaya çalıştım ama efsanevi paketi alabildim. Karakter paketini ikisini. bin altı yüz puanda aldık altmış elması. Ya öğren de gel. Bota öğren de gel atmayı da öğretmişler. Tamam, geldim. Çok güzel beş dört yaptık. Bu arada yedi elmaslık yeteneğim var ama satmayacağım. Beklesin öyle. Bakayım çok zor durumda kalırsam e, harcarım. Ya ne oldu ya? Allah Allah. Ona da öğren de gel falan atıyor. Al, ne oldu? Tamam. Tamam. Vallahi yapacağım. Hiç kusura bakmayın arkadaşlar. İki tane özel harcadım ama yapmam gerekiyordu. Dört elmaslık güç kullanarak turnuvanın sahibi biz olduk. Hemen reklam geldi tabi. Para yatırmayanlara hep reklam geliyor zaten.
Bir çıkmadım be. Mini oyun açıldı. Şaka gibi. Hemen alalım hediyemizi. Hadi şimdi güzel bir zümrütle elmas. Paket önemli değil. Evet, kaç elmas? otuz beş karakter paketi ve otuz zümrüt. Tamam. En ideallerinden. Şu karakter paketi de güzel oldu. Bunları hızlı geçiyorum. Efsaneviler. Paixao seksen yedi kart. Galaxar kaç oldu göremedim. Galaxar elli yedi kart. Turnuvadan ayrılalım. Arkadaşlar şimdi bir tane daha gireceğim. Takımımızı göstereyim diyecektim. Gördünüz, sabotaj. Bakayım kaç kişilik yer var. Gördünüz arkadaşlar, bir kişilik yer var. Hmm, karakterimiz kalsın böyle. Hmm, basalım iki tane. otuz altı elmas çıkar inşallah da. Yaparız arkadaşlar. Ben şunu izleyeyim geliyorum. Arkadaşlar ikincisine geldim. Kardeşim var, merhaba de.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi bundan bir yine zümrüt toplasak. Bence yarın iki x, yani bir saatlik alsak, bir saat bir video olsa bence olur. Çünkü puana inanılmaz ihtiyacım var. Birinciyim ama kasıyorlar. Adam, adamla başım dertte zaten kırk galibiyeti var. otuz bir yenilgisi var. beş de beraberliği var. Aha yine bot attı. Arkadaşlar finaldeki bot biraz zorluydu. O yüzden şey yaptım. Özel güç kullandım iki tane ama buna kullanacağımı düşünmüyorum.
İçimden geçti top.
Botun içinden geçti top arkadaşlar. Böyle bir bug da var. Bizim içimizden hep geçiyordu. Bir de gördünüz mü, büyük kafanın içinden geçti. Şunu atalım.
Yalnız müthiş bir bug var.
Ne bug yarın ya. Arkadaşlar yani <clears throat> şeyi kasmayı bug diye öğrettim.
Yani onun ismini bug diyor.
Yani mis.
Kas, kasmaya, misiye falan bug diyor.
Evet. Evet.
Öyle diyeyim dedim. Ama kasma oluyor. Onların ismi kısacası. Ama botlarda hiç kasmıyor arkadaşlar. Ben V P N açmadım ama bot atıyor hep. İnternetim kötü galiba. Yaren internet kötü mü?
Biraz yavaş.
Arkadaşlar ama böyle çok zorlanıyorsunuz gerçek rakiplerde. Misi internetiniz falan kötü. Arkadaşlar açın V P N'i, nasıl kurulduğunu bilmiyorum ben. Ee, sonra işte bir videodan izleyin. Server falan seçiyormuşsunuz galiba. Ya bilmiyorum da tam yanlış bilgi vermeyeyim. Sonra açın botlarla oynayın arkadaşlar. Sezon şampiyonluğu gelir. Arkadaşlar bana istek yollayabilirsiniz. Teşekkür ederim. Ee, video çektikten sonra bayağı bir arkadaşım oldu. yirmi kişi falan istek attı. Hepsini teker teker kabul ediyorum. Yani isterseniz atın. Tüm maç isteklerinizi kabul ediyorum arkadaşlar. Ya bot da çıldırmaya başladı yine ya. Sanki yenecek ha. Az önceki turnuvadan altmış elmas kaz... Ay ne altmış elmas. altmış zümrüt kazandık. Bence güzel. Bu turnuvadan da bir altmış zümrüt kazansak yüz yirmi zümrüt. iki yüz yirmi zümrütüm olur. Yaren, sezon nasıl gidiyor Profesyonel Ligi üç?
Ha. Ben mi?
Hı hı.
Yine önde işte.
Kaçıncısın?
Bilmiyorum ki.
Yaren de Profesyonel Lig'e geçti arkadaşlar.
Beşinciyim galiba.
Ee, arkadaşlar şey nedir onun ismi? Ee, ben de bir aralar Şampiyonlar Ligi'ndeydim. Ne Şampiyonlar Ligi ya? Profesyonel Lig'deydim. Arkadaşlar inanılmaz kolay Profesyonel Lig. Yani bence. Bir dakika arkadaşlar, durdurup geliyorum. Arkadaşlar geldim ve ikinci maçımıza da girdik. Yani sen koltukta oyalan istersen. Koltuğumda. Bu arada arkadaşlar paketi Yaren açacak yani sandığı.
Geçen kırk beş elmas çıkarmıştım.
Aynen. Ben on beş elmas çıkarmıştım videoda arkadaşlar. Onu attım. İkinci turnuvaya atmadım geçen hafta. Böyle turnuvalar elmas kasıldığı için ve zümrüt kasıldığı için ben turnuvaları inanılmaz seviyorum. Şimdi mesela elmasımız eksik kalırsa şey yapacağım ben. Neydi onun ismi? Yeteneklerimi satacağım. Ve bir tane efsanevi karakter paketi illaki açacağız. Yani bir kırk elmasım vardı, otuz beş geldi, yetmiş beş oldu. yirmi beş elmas gelse bize bence güzel olur. Bir tane de yetenek paketi veriyormuş. Ama yetenek vermesin ya. Bence yine karakter paketi vermesini istiyorum ama nadir falan verecek. Geçen nadir paket geldi. Nadir karakter paketi. Bir de on beş elmas vermişti ama onu da kırk zümrüt vermişti tabi de. La bu turnuvalar sezonda birinci olmamı sağlıyor neredeyse. Hepsinde de şampiyon oluyorum. Geçen bir turnuvada Galaxar geldi. Ben kesin yenildim dedim. Çünkü o zamanlar bir tek kızgın palyaço falan vardı. Adamı ateşli golde adama misi gitti. Benden sonra. Sonra adamın içinden geçip gol olmuştu. Finalde mi yarı finalde mi ne? Ona çok gülmüştüm. Mistik Panda mı Galaxar mı neydi? İnanılmaz eğlenmiştim. Adam adama ama üzülmüştüm. Çünkü yani o kadar geliyor finale, yarı finale kadar. Sonra bir tane M C hatası yüzünden eleniyor. Arkadaşlar yeni tamamlanacak efsanevimiz Payix ne zaman tamamlanacak acaba? on üç kart kaldı az önceki şeyle. Bir tane efsanevi paket açtık mı doksana tamamlarız. Sonra etkinlikten gelen efsanevi paket doksan üç doksan dört falan yaparız. Sonra takım kutusuyla birlikte açarız arkadaşlar. Bu bot delirdi. Ne yapıyorsun bot? Gol yemek için elinden gelen her şeyi yapacak. Bot maçtan kaçabiliyor muydu?
Ben bir kez on bir üç yeniyordum bot.
Ha.
Maçtan çıktı, sevinmedin orada.
Telif yiyecektik. Ya bu reklam niye çıkıyor ya hep? Lan para yatırmayanlara reklam getiriyorsun da. Ya bu kadar da çok reklam olmamalı. Arkadaşlar bildiğiniz yani para yatırmamız için baskı. Biliyorlar reklamların çok gıcık olduğunu. Sonra yapıyorlar. Kendilerini akıllı sanıyorlar. Tabii biz bunu yer miyiz?
Hayır. Ha, özel karakter geldi.
Acaba kaç maç üst üste yeniyoruz? Bu botlarla falan yirmi yirmi beş olmuş.
O hangi karakter ben göremedim.
Altın miğfer.
Bu ne?
Benim oynadığım şey Atlas Titan. Bu arada bana beş elmaslık yetenek paketi açtım kariyerden arkadaşlar. Ee, on dört bilet az önce. onda bot gelmemiş, gelmemişti. Keşke çekebilseydim. Ee, adamı bir güzel pataklamıştım. Yani ismi neydi? Mehmet miydi? Ya ismi böyle M H M T'ydi. Mahmut da olabilir, Mehmet de.
Ee, yendim arkadaşlar. Sonra e, bir tane de şey açmıştım. İki tane yetenek paketi açmıştım. Bir etkinlikten gelmişti. Sabah yapmıştım. Bir de kariyerden geldi. Birinden iki elmaslık çıktı. Birinden beş elmaslık çıktı arkadaşlar. Bayağı bir şeyimiz var. Yine takviyelerimizi yani envanterlerimizi toplayacağız ve hepsini bir videoda satacağım arkadaşlar. Yani böyle video fikri bulamadığım günlerden bir gün o yetenekleri satacağım arkadaşlar. Bence mantıklı hem paket falan da açmış oluruz. Yarı final maçında son otuz saniye ve dört dört maç. Bu arada biz konuşurken bu bot atıyor bir şeyler ama ben buna bu maçı yar etmem. <laughs> Ne alakaysa. Atayım oradan. Ah be. altı dört yaptık. Yaren gel birazdan final maçı. Bence final maçını izle. Yine bot atarsa var ya, masama yüzüne tükürürüm ha. Arkadaşlar V P N açıp oynayanlara gerçekten saygı duyuyorum. Çünkü çok M C hatası var. İnanılmaz M C hatası var. Yani bunu inkar eden kaç insan vardı? Var mıdır bir, bir, bir iki kişi? Yoktur arkadaşlar. on altı yendik. Evet. Final maçına geldik. Gel izle yanıma. Gel otur buraya.
Buradan görüyorum ben seni.
Görüyor musun? Tamam. Evet. Hemen video getirsen zaten. Evet arkadaşlar. Final maçına geldik. Neyse Zümrüt'ü aldık. Final maçını da yenmek istiyorum. İframi. Son maçı on ikiye on bir yenmiş. Ya lütfen bir gerçek rakip getir artık. Arkadaşlar göstereyim. V P N falan yok. Bakın. Kendi Wi-Fi'yim. Aha, yine bot attı. Atma ya bot. Allah aşkına atma ya bot. Arkadaşlar gördünüz bakın V P N falan asla yok. Ya. Ya da bunu direkt açalım güçleri çünkü final maçı hiç e, şey yapmayacağım çünkü e, bu final maçı affı yok. Ya turnuva maçlarının ve kariyer maçlarının affı yok gerçekten. E, ama lig maçını kaybettin, iki puan kaybetmişsin. Ne oluyor? Ama kariyer maçında yani ben on dört saatimi kaybediyorum. Turnuva maçında hakkımı kaybediyorum ve ödüllerden yararlanamıyorum. Birazdan kardeşime de oynayacağım.
Video çeker miyiz kendisi bilir. Çünkü kendi kanalı onun.
Yok ben
Ama oynarım yine ona da. Bir, bir turnuvasını oynarım onu. otuz beş elmas alırım.
ben açacağım. Sen açınca on beş elmas, yirmi iki elmas geliyor.
Çünkü sen hep ikincileri açıyorsun. Bak yine kırk beş elmas gelirse ben bu işi çözdüm. İkinci de geliyor hep. Ama bana yirmi beş elmas gelecek gibi geliyor.
O zaman sana e, birinci şeyden sandıktan kaç elmas verdi? on beş mi?
otuz beş. Az önceki sandıktan. Karakter paketi bir de şey otuz zümrüt.
Acaba hiç efsane bir paket falan, falan çıkıyor mu?
Arkadaşlar bu nadir sandıktan Yaren de sordu da efsanevi paket asla çıkmıyor. En fazla karakter paketi çıkıyor. Karakter paketinin de maliyeti böyle bir seksen altmış falan elmas.
Yok ya şey elli beş elmas değil mi?
O nadir paket. Arkadaşlar bir ara markete gelmişti sanki. Ama o eski karakter paketlerinden bahsetmiyorum. otuz elmaslıktan. Onlar çok çöptü ya. yüzde otuzu nadirdi. Hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Eski kafa topunda hepsi altına dönüyordu. Altın bir çöptü eski kafa topunda. Ama şu an değere bindi. Tek yapabileceğimiz şey kostüm paketi açmaktı. Ben de yapıyordum. Kostümler maxlanınca artık o da çöp oldu ve bunda da şampiyon olduk arkadaşlar. Hemen reklam ver. Tamam. Geç çabuk. Hadi çık ya. <laughs> Ya yürü git ya. Valla. Ta nereye girmiş? Google Play'e girmiş ya. kırk saniyelik <laughs> video açmış. Arkadaşlar kırk saniyelik video açmış. Neyse ki biz bunu on saniyede halledeceğiz. Gel sandığa gel. Gel.
Haydi bismillah deyip açıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Hadi bir en kötü yirmi beş elmas. Hadi lan sen de açacağım. Al.
Haydi ve ve <laughs>
Arkadaşlar yarın açıyor tamamen. Kalıbına tüküreyim senin. Kalıbına tüküreyim senin. Yeteneği ben açacağım. Hadi bir doğru düzgün yetenek ver de.
elmas olan.
Ha iyi. Verdi bir tane elmaslık arkadaşlar.
Şu D P'lik olan mı?
Hayır bak şu dokuz şut var ya, o üç elmas. doksan altı. O zaman şeyi satalım ya. Hiç onlara şey olmasın. Direkt şeyi satalım arkadaşlar. Sonra bir efsanevi paket açalım.
Ben yeteneklerimin hepsini satıyorum çünkü bir işime yaramıyor.
Şunu satayım arkadaşlar. Ha, ben arada kullanırım belki. Arkadaşlar bunu da ben açayım artık. Ne çıkma garantiliymiş. Lan Anibus ne ya? Vallahi boşa gidecek ama açıyorum arkadaşlar. Ha Anibus Anibus. dört kart çıktı. Mystic One'da yirmi yedi oldu. Pix doksan bir oldu. Bu arada şunu alayım da. yirmi elmasımız olsun. Gelin onlarda da güç alak. Ne alalım?
Arkadaşlar görüşürüz, ben gidiyorum.
Dur gel güç alalım bir.
Tamam.
Ne alalım? Bir buzla.
Büyük kafa alsana.
Dur. Şimdi bir buzlanma alalım. Sıfır tane kalmış.
Çift bu.
Çift gol alalım.
Bir de büyük kafa.
Büyük kafa da sıfırlanmış. yedi elmasımız var. Ne kullanıyorum ben başka? Büyük kale alalım bir tane. Gel bu aynaya da sen bas. Belki uğur getir.
Oo.
Arkadaşlar ayna on iki oldu. Zümrütümüz iki yüz on altı ne kadar güzel görünüyor. Arkada.
Kral kaleci alalım da.
Ha alırım. Ben üç kat puan alıyorum. Senin gibi klon mu alıyorum ben? Arkadaşlar görüşürüz. Bence güzel bir video oldu, yirmi beş dakikalık. Görüşürüz. Yarın sezon videosu gelecek.